Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi üç O D F çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kazanım ödev testi ikide kalmıştık. Onun da çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzda, bu ilk sorumuz değil ki yedinci sorumuz. <laughs> Ben diyorum ki ilk sorumuz yedi. Neyse bir. Birim karelere ayrılmış analitik düzlemde yukarıdaki verilen noktaları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi A noktasının x ekseni olan uzaklığı iki, dört, altı birim. Y ekseni olan uzaklığının iki katıdır. Evet doğru. altı, üçün iki katıdır. A doğru. B noktası eksenlere eşit uzaklıktadır. Bakalım üçe üç eksenlere eşit uzaklıktadır. Evet bu da doğru. C noktasının koordinatı üç, eksi üçe eksi ikidir. Şimdi x'i eksi iki, y'si eksi üç. Bizim köyde apsis önce yazılır, ordinat sonra yazılır. O zaman C yanlıştır arkadaşlar. Diğerleri D ile D. D'nin apsisi sıfırdır. Evet, y ekseni üzerindeyse apsis sıfırdır mantıken. Değil mi? E'de de E noktasının koordinatı üçe eksi ikidir. Evet, apsisi pozitifte, ordinatı da negatifte. O zaman bu da doğru. O zaman doğru cevabımız ne gelecektir? Yanlış olan, şık olan C gelecektir. Geldik ikiye. Dik koordinat düzleminde noktasının ikinci bölgede. Şimdi ikinci bölgede bu eksi, burası artı. Şimdi A kare zaten sen istesen de istemesen de pozitiftir. O zaman ben buradan B'nin eksi olduğunu, B eksi ise ve A bölü B'nin pozitif olması için A'nın da eksi olması gerektiğini anlarım. O zaman ikisi de eksidir. Eksi ile eksiyi çarparsanız B noktasına geçtik şimdi. O zaman apsisi artı gelecek. Eksi ile eksiyi toplarsanız yine eksidir. O zaman apsisi pozitif, ordinatı negatif olan nokta dördüncü bölgedir diyebiliriz. Yani ikinci sorumuzun cevabı Edirne'ymiş arkadaşlar. Geldik üçe. Analitik düzlemde noktası x ekseni üzerinde ise x ekseni üzerinde ise y'si sıfırdır. Yani bu arkadaş sıfırdır. Yani iki a eşittir b'dir. O zaman b yerine iki a yazalım. A noktası kaç oldu? B yerine iki a yazarsak o zaman üç a'ya B yerine iki a yazarsak burası sıfır. Şimdi B noktası da y ekseni üzerinde. Y ekseni üzerinde ise bu sefer x'i sıfırdır. Yani aslında A'nın da kaç olduğunu söylemiş? üç olduğunu söylemiş. B de iki A'ydı. Oradan da B de ne yaptı? altı yaptı. O zaman A noktası dokuza sıfırdır. B noktası da e, burası sıfırdı değil mi? Y ekseni üzerinde ise B'si altı olduğuna göre burası da ne gelecek? on iki gelecek. sıfıra on iki noktası. Bu iki nokta arasındaki uzaklık bir kenarı dokuz, bir kenarı on iki olan bir dik üçgende hipotenüs kaç birimdir? on beş birimdir. Yani doğru cevabımız ne gelecektir? Edirne gelecektir diyebiliriz. İki nokta arasındaki uzaklığı bu şekilde ben ne yapıyordum? Hesaplıyordum. Peki bakalım. Geldik dörde. Analitik düzlemde koordinatları tam sayı olup orijine uzaklığı on birim olan kaç nokta vardır? Hmm. Yani aslında bakın koordinatları şöyle yapalım. Şimdi bir tane birim çember çizelim.
Orijine uzaklığı on birim. O zaman aslında yarıçapı on birim olacak. Şurası on birim. Değil mi? Bize diyor ki ama koordinatları da tam sayı olacak. O zaman burada tam sayılar seçeceğiz. Doğru mu? Kaç tane nokta vardır diye soruyor. Mesela şöyle yapabiliriz. Burası altı, burası sekiz olsa böyle bir üçgen olabilir. Bir de mesela şurası sekiz, şurası altı olsa bir de şu nokta olur. O zaman bu bölgede iki tane nokta var. Aynı mantıkla ilerlesek bu bölgede de iki tane nokta var. Aynı mantıkla ilerlesek burada da iki nokta var. Aynı mantıkla ilerlesek burada da iki nokta var. Bir de bunun dışında galiba şuradaki noktaları da bizim ne yapmamız lazım? Bence saymamız lazım. dört tane de burada var. O zaman sekiz artı dört kaç yapacaktır? on iki yapacaktır diyebiliriz. Oturup da deli dana gibi bütün bölgeleri tek tek incelemek çok akıl mantık işi değil. Zaten bir bölgedeki hareketlerin hemen hemen hepsi ikinci, üçüncü, dördüncü bölgede de uygulanıyor. Doğru mu? Bu şekilde ne yapabiliriz? Pratikten on iki diyebiliriz. Ne kadar pratikse artık. beş. Analitik düzlemde köşeleri olan A B C üçgeninin A B kenarına ait kenarortayın uzunluğu. Şimdi güzel kardeşim sana bunu çiz diyor. Sen çizmeden bir şey elde edemezsin. Ama illaki her şeyi resmi olarak çizmek zorunda değilsin. Afaki olarak mesela burası eksi ikiye yedi. Yani koordinat düzlemi üzerine oturtmak zorunda değilsin. Sen bunu hayal et. Geri kalanı gelecektir. Burası A noktası, eksi sekize üç noktası. Bana demiş ki A B C üçgeninin A B kenarına ait kenarortayın. A B kenarı neresi şimdi? Bu kadar yazdık da A B kenarına ait kenarortayın, yani bunun nesini sormuş? Uzunluğunu sormuş. Hocam burası kenarortaysa burası orta nokta mıdır? Evet. Toplayıp ikiye bölüyorum eksi beşe, toplayıp ikiye bölüyorum beş noktasıdır. Şimdi bir nokta bu. Diğer nokta da bu. O zaman bu iki nokta arasındaki uzaklığı sormuş. Ben hemen üçgenimi hazırladım arkadaşlar. <laughs> Tamam mı? Eksi beş, eksi yedi aradaki mesafe ne kadar? iki birim. Sonra burası beş, burası altı, aradaki mesafe ne kadar? bir birim. O zaman burası ne yapacaktır? Kök beş yapacaktır diyebiliriz. Hemen kılıç kalkanı kuşandık arkadaşlar. O aradaki mesafeyi ölçmek için hemen bir üçgen oturtacağım oraya. Yani en pratiği o. Yoksa öbür türlü uğraşamam ya. altı. Analitik düzlemde verilen bir köşesi orijinde bir kenarı x ekseni üzerinde A, A, B, C, biraz söylemesi zor oldu benim için ama bir para eşkenar dörtgen varmış. Tamam. B köşesinin koordinatları sekize dörtmüş. Tamam, mantıklı. Buna göre dörtgenin, eşkenar dörtgenin çevresini sormuş. Haydi bakalım. Şimdi bak bunu buradan tamamlasak, bunu da buradan tamamlasak. Bence bu iki üçgen eştir. Yani burası A ise burası da A'dır. Burası B ise burası da B'dir diye ne yapabiliriz? Yorum yapabiliriz. Şimdi sekize dört vermiş. Ordinatı dörtmüş. O zaman burası dört aslında.
Değil mi? Aynen. Şimdi nasıl yapalım? Mesela burası sekizmiş. Yani aslında şurası sekiz. Şimdi şuraya x dersem şurası da x'tir. Bunu tamam sekiz olduğuna göre burası sekiz eksi x'tir. Bir tane üçgen çıktı karşıma. Bir kenarı sekiz eksi x, bir kenarı dört, bir kenarı da x. Allah'ım benim burada düşüneceğim şey üç, dört, beş üçgenidir. Bu x'e beş versem tutuyor mu? Acayip. O zaman x beştir. O zaman bir kenar uzunluğu beştir. Dörtgenin çevresi de ne yapar? beş kere dörtten yirmi yapar diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Altıncı soru için Bursa geldi. Şimdi geldik yedinci sorumuza. A noktasının koordinatları B noktasının koordinatlarını vermiş. D köşesinin koordinatları nedir demiş. Ben sana ne demiştim? Koordinat düzleminde böyle çokgen verirse senin onun etrafından dolanabileceğin bir tane ne yap? Dikdörtgen yap. Ya da kare yap. Neyse artık. Ama en genel olarak dikdörtgen yap. Şimdi yapabilecek miyim bakalım. Evet bu tuttu. O da tuttu sayın siz. Böyle bir tane ne yaptım? Etrafından köşelerinden dolandım. Bu arada A B C'de kareymiş. Bunlar eşit. Bak şimdi güzelliğe bak. O zaman şuradaki üçgenlerin hepsi eştir. Bunlardan üç dört tane çözdük. Bu önemli bir soru tipi. A noktası kaçmış? Eksi dörtmüş. Yani burası dört birim. Yani burası dört birim. Yani şurası dört birim. O zaman burası dört birim. Burası dört birim. Burası dört birim. Şimdi B noktası eksi beşmiş. Yani burası beş birim. O zaman burası beş birim. Şurası beş birim. Aynen. O zaman burası bir birim. Burası dört birim. O zaman burası da bir birim. Toplam beş oldu. D noktasının koordinatlarını sormuş. O zaman bakın sağa doğru bir birim kaymış. O zaman apsisi birdir. Ordinatı da kaçtır? dörttür diyebiliriz. Yani kaça kaç noktası? bire dört noktasıymış. Yani yedinci sorumuzun cevabı da neymiş arkadaşlar? Bursa'ymış. Geldik sekize. Analitik düzlemde iki köşesi bakın yine aynı aslında. Ne yapalım? O dikdört şundan bir tane çizelim. Çizebiliyorsak çizelim, çizemiyorsak bırakalım. Oldu mu? Oldururuz, oldururuz. Hiç sıkıntı yok. Tamam mı? Şimdi bakalım. Burası iki birim. Burası dört birim. Hocam bariz bariz burada bir öklit var. Sen bu kitabı çevirebiliyorsun da ben çeviremiyorum. Şimdi şöyle bir öklit var orada aslında. Burası doksan. Şöyle. Değil mi? Burası dört birim. Burası iki birim. on altı. O zaman burası sekiz. O zaman bu sekiz geldi. Burası da sekiz. Değil mi? Aynen. Burada bir benzerlikler de var. Mesela şu üçgenle şu üçgen birebir aynıdır. Şu üçgenle şu üçgen birebir aynıdır. Yani burası sekiz ya. O zaman burası da sekizdir diyebilirsin sen. Bak hatta D noktası eksi iki ya. O zaman sekiz birim yukarı çıkınca aslında ordinatı kaç geldi? altı geldi. Şimdi mesela burası iki, burası dört. Küçük olan iki, büyük olan dört. O zaman bak burası da kaç geldi? dört geldi. Ve böylece hiç benzerlik benzerlik yapmadan aslında benzerliklerin yapıldığını bildiğim için ne oldu? Sorunun cevabını direkt yönlenebildim. Çok da güzel. Etrafından dolanıyoruz. Dön baba dönelim, dön baba dönelim, dön baba dönelim. Etrafından dönelim.
Geldik dokuz ve on. Son iki sorumuz. Hadi bakalım sıkın dişinize. Analitik düzlemde verilen A B C üçgenin iki köşesi bu altı, bu sekiz, burası on. Hadi benden hediye olsun. A B C üçgenin ağırlık merkezi orijinmiş. Nasıl buluyorduk? Toplayıp üçe bölüyorduk. sıfır artı sekiz. O zaman burasının apsisi eksi sekiz gelsin ki toplamları sıfır olsun. üçe de bölseniz yine ne olacak? sıfır olacak. Peki bakalım. Şimdi ne oldu? Ordinatlarına bakalım. Bu, bu ve bunu toplayıp üçe böleceğiz. O zaman burası kaç gelecek? altı gelsin ki olsun. C noktasının koordinatları toplamı o zaman ne gelecektir? Eksi iki gelecektir diyebiliriz. Bu da dokuzuncu sorumuzun çözümüydü. Sıra geldi ona ve testimizin de son sorusuna. Şimdi eksi beş, pardon beşe üç, yediye on, paralel kenar on beşe beş. Bak şimdi beşten on beşe değil mi? Bak sağa doğru on artmış mı? Artmış. O zaman bu da sağa doğru on artar. Ben sadece bir ekstra bilgi veriyorum. Soru da bana işime yarar yaramaz bilmiyorum. Mesela üçten beşe iki arttıysa ondan da kaç artacak? iki artacak, on iki olacak mesela. Şimdi F noktasının nesini sormuş? Koordinatları toplamını sormuş. Benim burada gördüğüm bir tane hayvan var. Şurada bir tane kelebek hayvanı var. Bu kelebek hayvanın kanatları oranlı. Şimdi mesela burası K, burası K, burası iki K ya. Bak üstteki kanat alttaki kanatın iki katıdır. O zaman aslında burası A birimse burası iki A birimdir. Yani burasını orantılı bölmüş. beşe üçten on yediye on ikiye değişimleri inceleyeceğiz. Değil mi? beşten on yediye ne yapmış? on iki birim değil mi? on iki birim artmış. Apsisten bahsediyorum. on iki artmış. Ne kadar da artmış? üç A'da on iki artmış. Yani üçte on iki arttıysa birde kaç artar? dört artar. O zaman beşin üzerine dört eklerseniz kaç yapar? dokuz yapar. Şimdi üçten on ikiye ne yapmış? dokuz artmış. üçte dokuz arttıysa birde üç artar. üçe üç ekledim. altı oldu. O zaman F noktasının koordinatları toplamı kaç yaptı? dokuz artı altıdan on beş yaptı diyebiliriz. Bu da onuncu sorumuz. Aynı zamanda kazanım ödev testi ikinin de son sorusuydu. Bir sonraki testler Ö S Y M tarzı ödev testleri iki tane var. Onların da çözümlerine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.